Ve resmi müracaatını yapan Sayın Rıza Posacı, malumunuz Umurlu beldemizin belediye başkanı, AK Parti'nin bugüne kadar başarılı çalışmalarıyla belediye başkanlığını götürmüş ve bizleri bu konuda memnun etmiş, mutlu etmiş bir partilimiz olarak bugün burada müracaatının basınla duyurulması, Aydın halkına duyurulması sebebiyle beraberiz. Biz Sayın Başkan'ın müracaatından gayet memnunuz. Dün basın mensubu arkadaşlarla paylaştığımız bir şey vardı.
Beyler bir dakika. Bir dakika.
Aydın AK Parti'nin adayını bekliyor. Aydın AK Parti'nin adayının açıklandığı gün Efeler Belediyesi'nin ve hatta Büyükşehir Belediyesi'nin AK Parti'nin kazanacağını da görecek ve yaşayacak demiştik. İşte coşkuyu görüyorsunuz. Biz iki bin on dört yerel seçimlerine yoğunlaştık. Oraya doğru koşturuyoruz.
Lütfen beyler, tamamdır.
Değerli vatandaşlarım, köylüsüyle, kentlisiyle, doğusu, doğulusuyla, batısı, batılısıyla tüm Aydınlı hemşerilerim, sizlere buradan siyasetçi olarak değil, evladınız, kardeşiniz, yeğeniniz olarak sesleniyorum. Bu topraklarda doğmuş, hamuru bu topraklarda yoğrulmuş, Aydın sevdalısı içinizden biri olarak sesleniyorum. Kurulduğu günden bu yana çizgisinden hiç sapmadığım, eğilip bükülmeden, başka hiçbir partiden medet ummadan, bayrağını gururla taşıdığım AK Parti'den Yüce Allah'ın izni ve siz değerli halkın desteğiyle Efeler Belediye Başkanlığı aday adayı oldum. Dostlarım, sizlerin bana verdiği güç ile Yüce Rabbimin izniyle hep birlikte Aydın'da büyük bir zafere imza atacağımıza inanıyorum. Aşık Yunus'un dediği gibi, Yaradan'ı severim, Yaradan'dan ötürü ilkesinden yola çıkarak din, dil, ırk gözetmeden insana sadece olduğu için değer veren bir anlayışla hızla değişen teknoloji ve hızla değişen dünyamızda güzel Aydın'ımızı hak ettiği vizyona taşıyacağıma inanıyorum.
Tamam.
Değerli kardeşlerim, sizlerin bize emanet, emanet ettiğiniz Aydın'da yine sizlere alnımızın akı, alnımızın akı ile teslim etmek boynumuzun borcu olacaktır. Tüm siyasi hizmet yaşamımda olduğu gibi gerek Ziraat Odası Başkanlığım, gerek Belediye Başkanlığım süresince hep ilke edindiğim, halkımdan kopmadığım, halkımla iç içe hizmet anlayışını Efeler Belediyesi'nde sürdüreceğimi hiç şüpheniz olmadan ifade etmek istiyorum. Sayın Başbakanımızın dediği gibi bizler halkımızın efendisi değil, hizmetkarı anlayışıyla halka hizmet, hakka hizmet prensibinden yola çıkarak siz değerli Aydın halkımızın huzur ve refahı için ben ve ekibim gece gündüz demeden çalışmaktan asla vazgeçmeyecektir. Aydın'ımızın geleceği için, huzur ve refahı için, siz değerli Aydınların daha güzel Aydın'da yaşaması için hazırladığımız projeler aydınlı, aydınlığımız süresince sizlerle paylaşmaktan gurur ve adaylığımız süresince sizlerle paylaşmaktan gurur ve mutlulukla ifade edeceğiz. Bugüne kadar yaptığımız hizmetler, ürettiğimiz projeler bundan sonra yapacaklarımızın teminatıdır.
Belediye başkanlığı yaptığı dönemlerde her şeyi yarıp bırakıp Aydın'ı terk eden bir hizmet anlayışı değil. Görevi günden bugüne, göreve geldiği günden bugüne hiçbir proje üretmeyen, seçime az bir süre kalan, eteklere tutuşan topuklu Efe zihniyetiyle değil, ilk günden son güne kadar adam gibi Efe zihniyetiyle göreve talibiz.